İşte karşınızda Bayburtlu Rabia Gelin'in dillere destan çeyizi. Yöresel dokunuşlarla dolu bu iddialı çeyizde telkariden tutun da sırma işlerine kadar yok yok. Hat sanatının nadide parçaları, el işi yazmalar, tesbihler ve danteller sergilenmek üzere yan yana dizilmişler. Bakalım çeyizinde iddialı Rabia Gelin rakiplerinden nasıl yorumlar alacak?
De git Bayburt, de git Bayburt, de git sende nem kaldı. De git Bayburt, de git Bayburt, de git sende nem kaldı. Gerisi var mı? Yok mu? <laughs> Evet, gelinimiz Bayburtlu, damadımız Oflu olunca çeyiz de böyle oluyor.
Evet.
Çünkü tel kırmalar, efendim böyle sırma işler Kur'an'dan sanıyorum alınmış.
Neler neler. Evet, evet. Hı hı.
Kim yaptı bunu? Çok değerli ve özel bir parça.
Evet.
Uzanalım mı? Oradan alalım hem de.
O aslında annem bana hediye almış. Çok seneler önce almış. Benim için böyle ayırmış. Kızımın çeyizine koyacağım diye çerçeveletmiş.
Ay canım.
Yani içine ayrı alıp çerçeveletmiş, hazırlamış. Çeyizim için bekliyordu beni senelerdir.
Ay canım benim.
Benim için de çok özel bir parça.
Evet, evinde böyle yukarı bir yerlere
Evet, yukarılarda
Evet, evet.
biliyorsunuz bunları.
olur.
Senden rica edeyim şöyle uzat ekip arkadaşlarıma. Yukarı bir yere koysunlar.
Hı hı.
Hemen şundan da bahsetmek istiyorum izninizle hanımlar. Hoppa.
Nedir o?
O da bir Kur'an kutusu.
Evet.
Kur'an okumak için şöyle açılıyor, göstereyim.
Tahmin ettim. Gösterir misin? Çok güzel bir kutu. Bu kutu nereden alındı?
Teşekkür ederim. Bu kutu anneannemin Kur'an kutusu.
Nereden geldi?
Aslında çok eskiydi.
Ay.
Ben bunu aldım, cilalattırdım. İşte burada desenleri vardı ama hep soyulmuştu.
Evet.
İşte yaptırttım.
Ay çok güzel.
Kullanmak istedim. O yüzden evime de aldım.
Evet.
Yani yürüttüm birazcık anneannemin kutusunu.
Ay. Çok güzel. <laughs> Anneanne hayatta mı?
Yenileyip evime aldım. Değil.
Ay, aile büyükleri biliyor bunun sende olduğunu. Şu an mı görüyorlar?
Biliyorlar, biliyorlar, biliyorlar. <laughs> Kur'an var, evet,
İçinde de sanıyorum Kur'an-ı Kerim var.
Evet, okurken oraya.
Kur'an var.
Çok güzel, evet.
Çok güzel bir parça
Evet, çok güzel.
Çok güzel ben.
ve bunu da lütfen yukarıda kullanmaya, yukarıda muhafaza etmeye çalışın.
Evet, onu da kaldıralım. Evet.
Arkadaşlarım onu da alsın. Gerçekten çok güzel. Peki şunlar nedir böyle bir bordo olanlar?
Aslanım benim annem çok seviyor el işlerini.
Canım. Hı.
Yani açıkçası o bana yaparken çok emek harcadı. Gece yarılarına kadar hani yapıyordu ve ben sürekli şey diyordum.
Sırma.
Ya bunları ne zaman kullanacağım, gerek yok yapmana, işte ben bunları kullanmam falan diye artistlik yapıyordum.
Vay.
Öyle de bir kullanıyorum ki.
Hadi ya.
Öyle de bir severek kullanıyorum ki aslanım.
Ama hoş parçalar var.
Evet, güzel.
Evet, çok emek harcadı.
Şu altın sırma diyorlar buna.
Güzel, evet. Sırma.
Bu Maraş işi.
Maraş işi.
Evet.
Ay Tuğba, benim asistanım Maraşlı da. Bak bak senin çeyizinde var mı bunlardan?
<laughs> Ay bu çok güzel.
Runner değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş gerçekten.
Evet, çok güzel.
Ay
Bu ne olarak
Teşekkür ederim.
bayıldım.
kullanılıyor?
Bu bohçaydı. İşte eşimin bohçasını bunu sarmıştık.
Ha, bohça şey içine koyuyorsun.
Bayıldım, bayıldım.
Bohça kabını da işlemiş annem. Anneciğim, anneciğim o gözlere.
Ellerine sağlık. Evet, çok güzel olmuş gerçekten.
Evet, çok güzelmiş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ay çok güzel. Var mıymış dış ses Tuğba'nın çeyizinde bu sırmalardan Maraş işi? Varsa ben bir çeyizine bakayım. Birkaç tane bizim eve koyalım onun çeyizinden.
Yokmuş Aslı Hanım ama görünce o da bayıldı. Mutlaka yaptırıp çeyizine koyacakmış.
Bence de ay çok güzelmiş. Dış ses sana da bana da, tamam mı?
Ay, bu çok güzel.
Belki seni Maraşlı'ya veririz.
Hazır.
Yok, kaneviçe sanıyorum ki annem yaptı bunu da.
<laughs> Bir kız alırız Maraş'tan. Hı.
Kaneviçe diye biliyorum bunun adını. Aynen kaneviçe olması lazım ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunu da annem yaptı.
Kaneviçe ve tel kırma.
Çok
Buyurun.
Evet anne.
güzel duruyor.
Tel kırma bizim oralarda aslında. Ya bizim oralar dediğim.
Ve muhtemelen bu buldan bezi diyorlar.
Renkleri de çok güzel.
Böyle biraz da şile bezi gibi.
Evet bir şey bezi. Şile bezi gibi aynen.
Bu çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok bayıldım buna.
Renkleri de çok güzel. Yeşil, pembe çok
Teşekkür ederim.
Aa.
güzel. Bunlar el işi ve şurası.
Bu şöyle şallı.
Bak bak şuraya da evet. Yani hani masada daha iyi olur
Yani çok öyle değil ama.
Evet, masada.
gibi geldi bana.
Şal da olarak şık duruyor yani.
Biraz daha uzun olması gerekti, evet.
Evet.
Hı hı hı. <laughs>
Ben çantaları da çok merak ettim.
Bu da hesap işi diye biliyorum. Bunu da yine annem yaptı.
Aynen hesap işi. Aferin sana.
Bu da annemin.
Hesap işi. Çok zordur hesap işi.
Evet, insanı mahvediyor.
Ay annene Allah ömür versin. Ne güzel şeyler hazırlamış ya.
Evet,
Yapmış, evet.
Kaç yaşındaydı anne?
gerçekten. Annem 48 yaşında. Aa, küçük.
Aman!
<laughs> Bayağı genç.
Utandım mı şu an? Utandım. Ay vallahi nasıl öğreniyorlar. Ne güzel şeyler biliyorlar.
Tel kırmadan.
Ay anneni bir arayalım mı? Ay vallahi arayalım ya.
Arayalım tabii ki.
Nasıl yapmış?
Arayalım.
Nereden öğrenmiş bunları? Ay telefon getirin. Ay anne Bayburt'ta mı? Nerede?
Ay yo, Zonguldak'ta. Ben Zonguldak'ta doğdum büyüdüm aslında.
Ha evet söylemiştin.
Aslen oralıyız, evet.
Söylemiştin.
Ve tel kırma da bizim yani Zonguldak tarafında çok kullanılıyor.
Ha. Ay
Evet.
Evet, şunlara tel kırma deniliyor.
aşık oldum. Bak bak bak.
O da Mevlüt başörtüsü.
Ay arayalım anneyi. Ay şunun güzelliği.
Bizim deyimle Mevlüt Dolağı.
Mevlüt dola.
Dolağı, evet.
<laughs> Mevlüt başörtüsü evet bu da.
Bakayım.
Çok
Rengi de çok güzel.
Aa.
Teşekkür ederim.
çok güzel gerçekten.
Anne deme şimdi düşüp bayılacağım. Bunu da mı anne yaptı?
Annem yaptı.
O çantaları çok merak ettim ben.
Vallahi çok amanat.
O
Çantalar ne
Onların bir...
çantalar.
Bu ne alaka?
alaka, evet.
Doğru.
Evet, bu
Çeyizde.
Söyleyeceğim şöyle.
olmamış yani.
Söyle.
Ya benim kayınvalidem çalışıyor. Çok böyle şeyler hazırlamaya vakti olan bir insan değil.
Hı.
Annemin çok fazla el emeği var ama kayınvalidem de sağ olsun asla hani boş gelmedi.
Hı.
Kayınvalidem de böyle hazır parçalar koydu ama hepsi çok şık, hepsini çok severek kullanıyorum.
Sağ olsun, sağ olsun. Yani onları çeyiz değildir yani, bu sana hediye olarak yapmıştır.
Ya çeyizimde getirmişti aslında.
Bence de buraya koyman hiç hoş olmamış.
Nişan bohçasında falan
Arayalım.
Bak şimdi annenin adı ne?
mı?
Hatice.
Hatice Hanım bir ara ama hoparlörü al şimdi bir şaşırsın. Beni izliyor mu?
Evet şu anda.
Hadi. Dur Hatice Hanım ben arıyorum şu an. Nereden öğrenmiş soracağım. Dur bakayım nasıl açacak? Anneyi arıyoruz ya. Aa, neredesin Hatice?
Şans ya. Nasıl böyle bir şans gitti?
Bekleyelim, o bize döner.
Döner, evet.
Şurada bir kalsın. <laughs> Dönerse açılır.
<laughs>
Ay şunlara bakalım.
Evet, onlar çok güzel.
Onlar kahve
Hakikaten güzel ya.
Evet, çok şık.
sunumlarında kullanmak için.
Onlar da mı sizin? Hazır mı?
Kibar duruyor.
İşte kullanılabilir çeyiz değil mi kızlar?
Onları da yo annem yok.
Evet, evet.
Evet.
Ay, annesi yapmış aslanım,
Ha?
Evet.
onlar da çok güzel.
Onları da fincan takımım vardı, hazırda almıştım. Hepsini rengine göre tek tek yaptı.
Çok güzel.
Sen kullanıyorsun bunları değil mi?
Çok güzel.
Aferin.
Evet.
Bak ne dedi ilk gün Tuğçe? Ben bunları kullanmıyorum dedi ya. Ben de böyle yaptım.
Kullanmam diyordum ama vallahi çok seve seve kullanıyorum.
Aldım o zaman. <laughs> Tabii ki geri bıraktım sen. Sen aferin kullan ablacığım.
Seve seve.
Şurada kalsın, anneni bekliyorum. <laughs> Annene sipariş geçeceğiz şimdi. Ekranları başındaki izleyicilerimizden beğenenler varsa anneye söyleyeceğim. Sosyal medyası falan var mı?
Bu ne?
Yok.
Bunlardan yapıp keşke satsa.
Ya şöyle,
Masa örtüsü falan mı?
Ha?
ya eşine dostuna hani rica üstüne yapıyor tabii ki ama çok zor işler olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim, bu bir dönüşüm değil mi?
Evet, o başka bir danteldi. Annem onu masa örtüsüne dönüştürdü.
Lütfen buna bakın.
Bunu da mı kendisi yaptı?
Geri dönüşüm yapılmış ve bu geri dönüşümlere bayılıyoruz biz.
Evet.
Evet.
Bakın ne kadar güzel düşünülmüş.
Evet.
Evet.
Şık duruyor aslanım ya.
Ellerine sağlık. Çok çok da modern.
Güzel, evet.
Yani senin mesela mutfağın
Modern yani.
Kullanabilir bunu, evet.
çok modern. Çok modern. Düz. Bunlar orada fevkalade
Kullanabiliyorum.
Evet.
rahatlıkla kullanılabilir. Bu ne mi diyorduk?
Evet, evet.
Evet.
Evet, o da annemin.
Bu da mı el emeği galiba, değil mi?
Ama bu acemilik işleri.
He.
Acemi. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya şöyle ben ya şöyle var aslında, annem yaparken ben de ona yardım ediyordum.
Senin yaptığın bir şey yok değil mi? Gerek yok ki. <laughs> He.
Şunlara ne deniyordu unuttum. Şu antika ha.
Ne deniyordu?
Bazı başka şeyler de var. Amerikan servisler falan da var. Ha, şunların antikalarını ben yaptım.
Hı.
İşlemelerini annem yaptı.
Antika mı diyorlar?
Şuralara antika deniyor.
Ay bu ne?
Bunların antikalarını hep ben yaptım.
Çok güzelmiş.
Onlar Amerikan servis.
Çok şık bu arada.
Amerikan
Evet.
Masa örtüsü de var, takım onlar.
servisin şıklığı.
Harika.
Ay aferin. Ben telefona bakıyorum.
O ekmek örtüsü.
Hala aramadı.
Annem.
Hı.
Aslanım, bu da çok güzelmiş gerçekten.
Bu da kraliçe yine.
Bir karıştırsanıza, baksanıza, böyle bir eliniz kolunuz
Masa
Neler çıkar.
böyle oldu.
örtüsü değil mi bu da?
O nevresim takımlarını da annem yine yaptı.
Masa örtüsü değil mi?
Siz niye böyle bir sus pus kaldınız, hiç bakmıyorsunuz?
Çeyizde ben çok iyi değilim, bilmiyorum yani. O yüzden bilmiyorum.
Neyi sormam gerektiğini de bilmiyorum.
Yani
Tuğçe bütün odalarda konuşuyordu. Burada eleştirecek çok bir şey bulamadı sanırım.
Dur kız, konuşacağım da bölmek istemedim.
Bir sustu.
Şimdi bir
bu ne?
Çok
şey diyeceğim.
Bu
farklı bir şey.
<laughs> Bunlar çok güzel.
ekmeklik, ekmekliğin üstüne, yani ekmekleri koyduktan sonra böyle üstüne kapatıyorsun.
Allah Allah.
Evet, ekmeklik diye geçiyor şöyle.
Bizde buzdolabı örtüsüydü, bu da
Hangi yörede var bu?
İlk defa gördüm
ekmek.
Evet,
valla.
Bir şey söyleyeceğim.
evet.
Biz hani mesela Konya'da böyle çaydanlık üstünü çaydanlığı hep giydiriyorlardı.
Evet.
Bak ekmek.
Ekmek sepetinin içine koyuyoruz.
Bunu da ekmek.
Ekmekleri koyduktan sonra üstündeki toz moz gelmesin.
Aa, ay var mı sepet? Ay bir tane sepet var mı?
İçeride olması lazım.
Ay ne kadar güzel düşünülmüş. Ne kadar kibar ve zarif. Bunu hani böyle bir sepetin içine görelim,
Evet, evet.
Evet.
tamam mı? Ay masamıza geçtiğimizde gösterelim bunu, yapalım.
Tamam, evet, masada gösterelim.
Bunlar
Bu el emeği
Bundan ben de alayım
Evet,
sanırım.
eve.
bunlar annemin kendi çeyizinden kalma şeylerdi.
kesme oluyor, evet.
Onları kesmiş, benim için nevresim yapmış yine.
Evet, evet.
Helal olsun.
Sade kullanabileceğim şekilde.
Çok güzel.
Fatma mıydı?
Ay, Hatice.
Haticeciğim, helal olsun.
Vallahi ana gibi anasın. Kaç kardeştiniz siz?
Gerçekten. İki kardeş, erkek kardeşim var.
Ah ah annem senin anne 48, benim anne 75 yaşında.
Bunlar da aman kalsın.
Anne ne anneler var gördün mü ya? Aa sepet geldi. Ver. Bak şunu göstermek istiyorum. Nerede? Uçur dış ses. Gönder gelsin. Hop. Hı. Bak şimdi bak. Bu
Aynen
Evet, renkler de çok güzel
böyle.
öyle.
oldu.
Ay tutsana aşkım.
Hı hı.
Şimdi dur.
Buraya ekmekleri koyuyoruz.
Hı. Mesela işte diyelim ki buraya koyduk. Böyle koyduk.
Evet.
Ay ay ay.
Üstüne de bu şekilde kapatıyoruz.
Çok güzel.
Toz moz gelmesin diye.
Toz moz gelmesin. Kibarlığa bak.
Çok ince düşünülmüş.
Ay çok
Evet.
İlk kez gördüm
güzel ya.
Evet, güzel.
gerçekten.
Daha var ya.
Teşekkürler.
Şimdi dış ses diyor ki ne dedin dış ses, sunum masasına mı gidelim?
Evet Aslı Hanım, harika bir masa içeride sizi bekliyor. Bence yavaş yavaş içeri geçelim.
Yapan herkesin ellerine kollarına sağlık.
Evet, bunlar da halamın hediyesi.
Ay annesi niye yani görüşemedik?
Aramadı.
Al hadi gidelim, belki
Gidelim.
Dener belki.
sunum masasında arar.
Ara ara.
Hadi gidelim.
Gelinimizin sunumundayız. Buyurun hanımlar.
Çeyizi model olarak gerçekten elit bir çeyiz. Yani ben de kullanırım ama çok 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 azdı.